Türk futbolunun kalbinde yıllardır süregelen bir savaş var. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş. Üç dev, her biri kendi tarihi ve efsaneleriyle birer futbol imparatorluğu. Ama bu sefer mücadele bambaşka olacak. Bu efsane kulüplerden yalnızca beş oyuncu seçip özel bir ligde karşı karşıya getirseydik sizce sonuç ne olurdu? Her kulüpten seçilen beş oyuncu yeteneklerini ve oyun zekalarını konuşturarak takımlarını zirveye taşımak için yarışacak. Bu yolda sınırlar zorlanacak, yıldızlar parlayacak ve takımlar her saniye bir adım daha ileri gitmek için savaşacak. Peki bu rekabetin galibi kim olacak? Kim bu dev kulüplerin arasında en üstün çıkmayı başaracak? Hazır mısınız? O zaman bu efsanevi mücadelenin başlama düdüğünü çalıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi beşte Rush modunda üç büyük takımımızı beş ve beş maçlarda karşı karşıya getiriyoruz. Bakalım üç büyük